Merhaba, ben Doktor Şifa Ürünlerinden Herbalist Murat Yardımcı. Bugün sizlerle prostat hastalığı ve prostat hastalığının bitkisel tedavisi hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Şimdi yıllardan beri muzdarip olduğumuz bir hastalık.
Evet.
Nedir prostat? Bunu öğrenmek istiyorum. Gerçekten bir hastalık mıdır?
Evet.
Bu işin uzmanı olarak sizden bilgiler almak istiyorum.
Prostat gerçekten bir hastalıktır. Özellikle erkeklerde 40'lı yaşlardan sonra, 40'lı 45'li yaşlardan sonra baş gösteren ve ömür boyu devam eden çok fazla sıkıntı yaratan bir hastalıktır. Türkiye'de 40 ve 45 yaş üzeri ortalama erkeklerin %50'sinde prostat mutlaka belirir ve baş gösterir. Doktora gittiğinizde PSH değerleriniz size söylenir ve bundan böyle hayatınız boyunca prostat değerlerinizi dengede tutmak için ilaçlarla hayatınıza devam etmek zorundasınız.
Yani 40 yaşından sonra her an...
Herkes risk altında diyebiliriz. Her erkek risk altında.
Evet. Peki efendim belirtileri nelerdir prostatın?
Prostat hastalığının en belirgin özelliği sık sık idrara çıkmaya başlamaktır. Normal bir insan, sağlıklı bir insan günde 2 sefer, maksimum 3 sefer idrara çıkarken prostat hastalığı eğer kişide baş göstermişse bu sayı 4'e, 5'e, zamanla 6'ya, hatta gece uyurken 8 kere 10 kere idrara çıkmak durumunda kalabilirsiniz. Ve bu belirtiler ortaya çıktığında bilin ki prostat hastalığı sizde başlamış durumdadır. Bununla birlikte idrarınızı yaparken yanma, yankı hissetme yine prostat hastalığının bir belirtisi. Acı ve ağrı yine prostat hastalığının belirtileri arasında.
Peki prostat hastalığını kendine hisseden bir hasta neler yapmalı?
Evet.
İyileşebilir mi? Tedavisi mümkün mü?
Kesinlikle prostat hastalığının tedavisi mümkün. Öncelikle bir üroloğa başvurup hastalığın kesin teşhisi konmak zorunda. Daha sonra doktorunuzun önerdiği tedaviyi uygulayarak bununla birlikte bitkisel yani alternatif tedaviyle bu hastalığı kesinlikle yenebilirsiniz.
Peki efendim yine kafama takılan bir soru. Prostat hastalığı sebebiyle başka hastalıklar, başka sorunlar tetiklenebilir mi? Ortaya çıkar mı?
Prostat hastalığı sebebiyle fazla başka hastalıklar baş göstermez. Ancak idrar yollarında iltihaplanma, yine prostatta iltihaplanma gibi şikayetler ortaya çıkar. Ama prostat hastalığı genel itibariyle başka bir hastalığa sebebiyet vermez.
Bu konuda sizin çok iddialı olarak önerdiğiniz bir kendi
Doktor Şifa'nın
evet Doktor Şifa'nın Yellow denilen bitkisel bir ürünü var.
isimli ürünü var. Evet.
Değil mi efendim? Peki Ben bundan faydalanmak istiyorum desem.
Çok doğru bir tercih yapmışsınız. Öncelikle şunu söyleyeyim, prostat hastalığı bugün ortaya çıkan bir hastalık değil. Prostat hastalığı 10 sene önce de vardı, 50 sene önce de vardı, 500 sene önce de vardı. Ve insanlar prostat hastalığını yıllarca önce bitkilerle, alternatif tedaviyle, lokman hekimlerin tavsiyesiyle yenebiliyorlardı. Şimdi biz de yıllardır lokman hekimlerin, halk hekimlerinin kullandığı, bu hastalığa uyguladıkları bitkilerden ve bu bitkilerin ekstralarını kullanarak çok özel bir formülle çok güzel bir ürün ürettik. Doktor Şifa Yellow isimli ve ürünümüzün başarı oranı prostat hastalığında %90'ın üzerinde. Yani kullananlar, ürünü kullanan hastaların ilk bir hafta 10 gün içerisinde bu sık sık idrara çıkma şikayetleri, işte gecede 10 sefer idrara çıkan bir hasta ilk bir hafta içerisinde 5, ondan sonra gecede 1 veya 2 kere idrara çıkıyor. Bu şikayetler yavaş yavaş azalıyor. Evet. Önerdiğimiz kullanım süresi 90 günle 120 gün arasında kişinin hastalığının derecesine ya da kişinin hastanın yaşına göre biz bu kullanım sürelerini belirliyoruz. İçeriğinde yakı otu, yine prostat hastalığında kullanılan bir bitkidir. Yakı otunun ekstresi, ısırgan otunun ekstresi, yine ısırgan otu tohumunun ekstresini kullanıyoruz ve ginkgo biloba yaprağının ekstresini kullanıyoruz ve Saw Palmetto dediğimiz uzak doğudan gelen bir bitkinin ekstrasını kullanıyoruz.
Efendim ben inanıyorum ki bitkisel ürünler alternatif tıpın vazgeçilmez ögesi.
Elbette.
Modern tıpla baş başa gidiyor.
Asla ayıramazsınız.
Evet, evet mutlaka. Peki prostat hastalığını kendisinde hisseden bir hasta, ben prostatım, bu hastalıktan muzdaribim, şikayetçiyim diyen bir hasta eğer bu sizin ürününüzü kullanırsa herhangi bir yan etkisi var mı bunun?
Evet. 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 Yan etki söz konusu değil. Çünkü şunu altını çizerek söylemek istiyorum. Ürünlerimizin hiçbirinde en ufak bir kimyasal madde asla bulunmaz. Kapsüllerimiz dahil bitkiseldir. Yurt dışından gelir ve bitkiseldir. Güvenle kullanabilirsiniz. 7'den 77'ye herkesin kullanabileceği sağlıklı ürünler. Tarım Bakanlığı'nın kullanmanızda bir sakınca yok diyerek onay verdiği ürünlerdir bunlar. Herkes bu ürünü alıp güvenle kullanabilir. Asla vücutta birikmesi, böbreklerde birikmesi ya da midenin bunu hazmedememesi, böbreğin süzememesi gibi bir durum söz konusu değildir.
Efendim siz Herbalist Murat Bey olarak bu ürününüzün arkasındasınız.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Bizler de bunu gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.
Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ve son kez şunu da söylemek istiyorum. Prostat kendi başına asla iltihap yapan bir organ değildir erkeklerde. Vücudun değişik kısımlarındaki iltihaplanmalar prostatta birikir ve bu birikmeden dolayı insanlar bu İltihabı dışarı atamazlar. Antibiyotik tedavisine de çoğu zaman cevap vermezler. Ama bu ürünümüz prostat iltihabını 90 ile 120 gün arasında bir kullanım süresinde tamamen vücuttan atmanıza yardımcı olan bitkisel bir gıda takviyesidir.
Efendim, hafızama takılan bütün soruları yanıtladınız. Ben şimdi rahatlıkla bunu alıp kullanabilirim. Çok teşekkür ediyorum.
Size de geçmiş olsun diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.